Hiç sözleri ile eylemleri birbirinden farklı, size su vaaz edip kendilerinin şarap içtiği ikiyüzlülerle karşılaştınız mı? Bu hilekar bukalemunlar gerçek niyetlerini bir erdem perdesinin ardına gizlerler. Sözleri bal kadar tatlı, eylemleri zehir kadar acıdır. Ama bugün maskelerini düşürüyoruz. Bu videoda ikiyüzlülerin gerçek doğasına ihanet eden sekiz sinsi davranışı ortaya çıkarıyoruz. Aldatmak ve kontrol etmek için kullandıkları ince işaretleri, gizli gündemleri ve manipülatif taktikleri bu videoda öğreneceksiniz. Çünkü onlar otların arasındaki yılan, şifa kılığına girmiş zehirdir. Stoacı bilgeliğin sayfalarından koparılmış sekiz ikiyüzlülük işaretini ortaya çıkarırken bana katılın. Kuzu postuna bürünmüş bu kurtları, dişlerini güveninize geçirmeden önce nasıl fark edeceğinizi öğrenin. Şok olmaya ve güçlenmeye hazırsanız şimdi başlıyoruz. bir. SÖYLEDİKLERİ BAŞKA, YAPTIKLARI BAŞKADIR. İkiyüzlü biri, nefis kumaşlar satan ama paçavralar giyen bir tüccara benzer. Sözleri parıldayan mücevherler gibidir, zenginlik ve refah vaat eder, ancak eylemleri paslanmış demir gibidir, yoksulluğu ve çürümeyi ortaya çıkarır. Erdemden, cesaretten, ölçülülükten, adaletten övgüyle bahsederler ama yaşamları ahlaksızlığın, korkaklığın, aşırılığın ve adaletsizliğin bir kanıtıdır. Sözler ve eylemler arasındaki bu kopukluk en yüksek mertebeden bir ihanettir. Yalnızca başkalarını değil, kişinin kendisini de aldatmasıdır. Kişi bilgi yanılsamasına tutunurken nasıl gerçekten öğrenebilir ve büyüyebilir? Epictetus'un da dediği gibi, bir insanın zaten bildiğini sandığı şeyi öğrenmesi mümkün değildir. Kendini kandırma ağına hapsolmuş bir ikiyüzlü, kendi kusurlarına karşı kördür ve bu nedenle gerçek bir ilerleme kaydedemez. Bir siyasi lider düşünün, saygı ve hayranlık duyulan bir figür, cömertliğin ve daha az şanslı olanlara karşı şefkatin önemi hakkında etkili bir şekilde konuşma yapıyor. Ancak özel hayatında cimri ve başkalarının acılarına karşı kayıtsız. Bu kişiler dürüstlük ve doğruluğun erdemlerinden bahsederler, ancak şaibeli iş uygulamalarında bulunurlar. Ailenin değerini yüceltirler ama kendi sevdiklerini ihmal ederler. Kamusal kişilikleri ile özel davranışları arasındaki bu uyumsuzluk bir ikiyüzlünün ayırt edici özelliğidir. Gerçek erdem, ne söylediğinizle değil, nasıl yaşadığınızla ilgilidir. Bir kaideden vaaz vermekle değil, benimsediğiniz ilkeleri günlük eylemlerinizde somutlaştırmakla ilgilidir. Kişinin değerlerine uygun olarak yaşadığı bir hayat, dürüst bir hayattır, güven ve saygı uyandıran bir hayattır. Unutmayın, erdemden söz eden ama ahlaksızca davranan bir dil, kökü zehirli güzel bir çiçeğe benzer. Sözleri ve eylemleri uyum içinde olan, yaşamları önem verdiğimiz değerlerin bir kanıtı olan kişiler olmak için çaba gösterelim.
iki. İşlerine geldiklerinde ahlak abidesi kesilirler. Seçici ahlak, bu kalemunun ortama uyum sağlamak için renk değiştirme sanatıdır. İki yüzlü biri bir ortamda dürüst ve ilkeli görünebilir. Ancak başka bir ortamda bencil arzularına uyduğunda bu değerleri bir kenara atabilir. Rüzgar gülü gibidirler. Uygunluk rüzgarlarıyla yer değiştirirler. Ahlaki pusulaları gerçek kuzeyi değil, kişisel kazançlarını gösterir. Sizi yüzünüze karşı öven, ancak siz yokken sizi yerin dibine sokan o kişiyi düşünün. Bu, iki yüzlünün aldatıcı dansıdır. Sözlerinin tam tersini somutlaştıran, aldatmacayla gelişen ikili bir hayat yaşayan kişidir. İkiyüzlüler kılık değiştirme ustalarıdır. Özenle hazırlanmış bir imajı korumak için bir yalan ağı örmekte ustadırlar. Bir şey söylerler ama başka bir şey yaparlar, sizi şaşkın, ihanete uğramış ve belki de biraz deli hissettirirler. Sözleri ballı zehir, iltifatları ise manipüle etmek ve güveninizi kazanmak için tasarlanmış içi boş yankılardır. Unutmayın, gerçek dürüstlük taklit edilemez. Eylemler sözlerden daha yüksek sesle konuşur ve bir kişinin karakteri nihayetinde kimse izlemediğinde nasıl davrandığına göre ortaya çıkar. Tatlı dil ve boş vaatlere kanmayın. Dil güzel sözler söyleyebilir ama aldatıcı bir kalp zehirli bir iğneyi gizler. Davranışları sözleriyle tutarlı olan kişileri arayın çünkü hayatınızı gerçek bir bağlantı ve sarsılmaz bir destekle zenginleştirecek olanlar onlardır. üç. Kendileri hariç herkes ve her durum suçludur. Masumiyet serapları yaratmakta usta bir illüzyonist olan ikiyüzlülere bakın. Yaptıkları yanlışlarla yüzleştiklerinde arkalarında yalnızca başkalarına yöneltilen suçlamaların yankılarını bırakarak sırra kadem basarlar. Çevresine kusursuzca uyum sağlayan bir bukalemun gibi suçu zahmetsizce değiştirirler, kendi hataları başkalarının üzerine düşürdükleri gölgelerle kamufle edilir. Eksiklikleri koşulların, başkalarının kötülüğünün, kaderin kendisinin suçu haline gelir. Hayat tiyatrosunda ikiyüzlü, hiçbiri gerçek benliğini göstermeden birçok rolü oynayan bir aktördür. Onlar, sizi dinleyen bir kulak sunan ancak daha sonra itiraflarınızı cephane olarak kullanan arkadaşlardır. Hatalarını inkar etmeleri bir performanstır ama inandırıcılıktan yoksundur. Sadece başkalarına değil, kendilerine de zarar verirler. Çünkü kendi anlatılarının tutsağı haline gelirler ve ördükleri yalan ağından kurtulamazlar. Bu, alkışların boş olduğu ve seyircinin bir kez büyülendikten sonra cephenin arkasını gördüğü yalnız bir sahnedir.
Ancak gerçek stoacılar suçu, başkasına atmanın aptalca bir oyun olduğunun farkındadır. Hataların insan deneyiminin kaçınılmaz bir parçası olduğunu, zayıflık işareti değil, büyüme fırsatı olduğunu kabul ederler. Eylemlerini sahiplenirler, hataları kendilerini geliştirmeye yönelik basamak taşları olarak hizmet eder. Yetenekli bir heykeltıraş gibi kusurlarını yontarlar. Karakterleri öz farkındalık keskisiyle yavaş yavaş rafine edilir. Nihayetinde iyi yaşanmış bir hayatın senfonisini oluşturan eylemlerimizin ve sözlerimizin uyumudur. dört. Gizli gündemleri vardır. Size iltifatlar yağdıran ancak birkaç dakika sonra sizden bir iyilik isteyen insanlara dikkat edin. Sözleri bal gibi tatlı olabilir ancak niyetleri bir yılanın dişi kadar keskindir. Gülümseyerek yardım teklif ederler ancak gerçek amaçları sizin iyi niyetinizi manipüle etmek ve sömürmektir. Cömertlikleri özenle hazırlanmış bir illüzyon, kendi çıkarlarını gizleyen bir maskedir. Bu kişiler aldatma ustalarıdır, gerçek gündemleri bir hile perdesiyle örtülüdür. Kendi amaçlarına ulaşmak için manipülasyon ve yalakalığı araç olarak kullanarak başkalarının nezaket ve güvenini avlarlar. Sözleri ve eylemleri, yanıltmak ve istismar etmek için tasarlanmış, dikkatle koreografisi yapılmış bir performanstır. Onlar kuzu postuna bürünmüş kurtlardır. Gerçek doğaları sahte bir iyilikseverlik görüntüsü altında gizlidir. Sizi yalnızca size değil, kendilerine fayda sağlayacak seçimlere yönlendirmek için destek sunan bir arkadaş düşünün. Onların nezaketi, kendi arzularını satın almak için harcanan bir para birimidir ve sizi güven iflası içinde bırakır. Verilen zarar derin bir ihanettir, ruhumuzda açılan bir yaradır ve bize kalplerimizi eylemleri ve sözleri uyuşmayanlara karşı korumayı öğretir. Epictetus'un bize hatırlattığı gibi, görünüşler dört çeşittir. Şeyler ya göründükleri gibidirler ya da ne oldukları ne de göründükleri gibidirler, ya oldukları halde görünmezler ya da olmadıkları halde göründükleri gibidirler. Hem stoacılar hem de dürüst insanlar bu tür ikiyüzlülüklerden nefret eder. Dürüstlüğün erdemli bir yaşamın temel taşı olduğunu, eylemlerinin içsel inançlarının bir yansıması olduğunu anlarlar. Niyetleri şeffaf, güdüleri saftır. Gerçekleri cesaret ve inançla dile getirirler, sözleri ve eylemleri mükemmel bir uyum içindedir. Çünkü yaşam bahçesinde gerçek güç samimiyet tohumlarından yeşerir. Saf bir niyetle hareket ettiğimizde, eylemlerimiz bizi aldatma fırtınalarına karşı demirleyen kökler haline gelir. Değerimizin gerçek ölçüsü amacımızın netliğinde yatar. Çünkü başkalarının ışığıyla değil, kendi eylemlerimizin parıltısıyla parlarız. Bu bize yol gösteren bir fener, yanılsamalar dünyasında özgünlüğün kalıcı gücünün bir kanıtı olsun.
beş. Sahte tevazu gösterirler. Sahte tevazu, alçak gönüllülük kisvesine bürünmüş bir aldatma sanatıdır. Gözleri açlıkla en ufak bir övgü ipucunu tararken, omuz silkerek başarılarını reddeden meslektaşlardır. Kendilerini küçümsemeleri bir performanstır. Bu kişiler takdir edilmek için can atarken, takdirden kaçıyormuş gibi yaparlar. Oysa yüzeyin altında, tanınma ve onaylanma özlemiyle yanıp tutuşan azgın bir gurur seli kabarır. Ah, bir şey değildi derler, sesleri sahte bir tevazu ile damlar. Yine de gözlerinde bir gurur titreşimi, sözlerini yalanlayan bir tanınma açlığı vardır. İltifat beklerler, sahte alçak gönüllülükleri onaylanmak için üstü örtülü bir yalvarmadır. Bu davranış, samimiyet manzarasını bozan bir seraptır ve başkalarını gerçek liyakatin tanınmadığı bir samimiyetsizlik çölüne götürür. Yardım etmekten keyif aldığı için değil, bunun getireceği ün için gönüllü olan komşuyu düşünün. Bunlar kendi yaptıkları hakkında alçak gönüllü fısıltılarla konuşan, ancak eylemleri dikkat çekmek için çığlık atan kişilerdir. Buradaki zarar iki yönlüdür. Gerçek hizmetin değerini zayıflatır ve erdemin görünüşünün erdemin kendisiyle karıştırıldığı bir yüzeysellik kültürünü besler. Ancak gerçek alçak gönüllülük sessiz bir güçtür, kişinin tantanaya gerek duymadan başarılarının farkına varmasıdır. Değerimizin dış övgülerle değil, karakterimiz ve eylemlerimizle ölçüldüğünü anlamaktır. Unutmayın, meyve yüklü bir ağaç hasadıyla övünmez, sadece cömertliğini dünyayla paylaşır. Bırakın eylemleriniz kendi adına konuşsun. Çünkü gerçek alçak gönüllülük övgünün yokluğunda bile parlayan bir erdemdir. altı. Başkalarını yargılarken acımasız ve kaba olurlar. Kendi inşa ettikleri ahlaki üstünlük kaidesinin tepesine tünemiş olan ikiyüzlüler, başkalarını yargılamaktan zevk alırlar. Bir şahininki kadar keskin bakışları, insan kusurunun cephesini deler geçer, dilleri bir kınama kırbacıdır. Başkalarının kusurlarını ve başarısızlıklarını işaret etmekten haz duyarlar. Etrafındakilerin yanlış adımları hakkında dedikodu yapan, ancak kendi davranışlarındaki çatlakları onaramayan kimsedir. Bu ikiyüzlülerin çalışma şeklidir. Başkalarının kusurlarını büyüterek dikkatleri kendi eksikliklerinden uzaklaştırırlar. Günlük işlerde ikiyüzlüler sert yargılarını para birimi olarak kullanır ve başkalarının saygınlığı pahasına bir üstünlük duygusu satın alırlar. Onlar kendi başarısızlıklarını görmezden gelerek ekibindeki her kusura dikkat çeken patronlardır. Hasar, sessiz bir moral erozyonu, sağlıklı bir çalışma ortamını sürdüren kolektif ruhun yıpranmasıdır. Bu, gözle görülmeyen ancak kalpte derin izler bırakan bir ihanettir. Kelimelerin herhangi bir bıçak kadar kesici olabileceğini hatırlatır.
Gerçek güç, yargılarımızın yüksekliğinde değil, anlayışımızın sessizliğinde yatar. Başkalarındaki kusurları şefkat merceğinden görmeyi seçtiğimizde kendi gelişimimize giden yolu aydınlatmış oluruz. Unutmayın, en sert eleştirmen genellikle kendini en çok gözden geçirmeye ihtiyaç duyandır. Taş atmak yerine anlayış ve şefkat köprüleri kurmaya çalışın. Çünkü gerçek bilgeliğe ve iç huzura giden yolu ortak insanlığımızın, evrensel yanılgılarımızın farkına varmakta buluruz. Başkalarına tuttuğumuz ayna çoğu zaman kendi kabul edilmemiş kusurlarımızı yansıtır. yedi. Asla eleştirilmek istemezler. Egoları kırılgan camlardan olan ikiyüzlüler her türlü eleştiriden kaçarlar. Geri bildirim, ne kadar iyi niyetli veya yapıcı olursa olsun, kişisel bir saldırı, özenle inşa ettikleri mükemmellik kalelerine yönelik bir tehdit olarak algılanır. En nazik eleştirilerle bile kolayca zedelenen narin egoları, tereddütsüz onay ve hayranlık talep eder. Etraflarını yalakalarla, boş övgüler sunan ve kendi kendilerini kandırmalarını körükleyen kişilerle çevrelerken, yanılsamalarına meydan okumaya cesaret edenlerden uzak dururlar. Ekibinden gelen her öneriyi yersiz eleştiri olarak etiketleyerek reddeden yöneticiyi düşünün. Kendilerini evetçilerle çevreleyerek kendi büyüklüklerinin yankı odasının tadını çıkarırlar. Bu davranış, duvarların korunmak için değil, izolasyon için inşa edildiği bir yalnızlık kalesidir. Büyümenin engellendiği ve havanın durgunluğun nefesiyle bayatladığı bir alandır. Çarpıtılmış gerçekliklerinde eleştiri bir büyüme aracı değil, bir kötülük silahıdır. Onlar sizin fikrinizi soran ancak kendi görüşleriyle uyuşmadığı anda bunu reddeden ortaklardır. Her türlü geri bildirimi karakterlerine doğrudan bir saldırı olarak yorumlarlar, savunmaları aşılmaz bir kale gibi yükselir. Herhangi bir hata olasılığını kabul etmeyi reddederek kusurlu inançlarına sarılırlar. Geri bildirime karşı dirençleri bir tür kendi kendini sabote etmek, kendini geliştirme fırsatını reddetmektir. Verilen zarar, ilişkilerin yavaş yavaş çürümesi, bizi bir arada tutan bağların aşınmasıdır. Bu, gelişme tohumlarının ekilmeden bırakıldığı ve ilerleme toprağının çorak kaldığı potansiyelin sessiz bir katilidir. Ancak gerçek stoacılar geri bildirimin bir armağan, kişisel gelişim için değerli bir araç olduğunu anlarlar. Eleştiriyi açık fikirli bir şekilde karşılarlar, egoları incelemeye dayanacak kadar güvenlidir. Sert bile olsa, geri bildirimin değerli içgörüler sağlayabileceğinin ve kör noktaları aydınlatabileceğinin farkındadırlar. Yapıcı eleştiri sunan kişileri müttefik olarak görürler, onların sözleri kendilerini geliştirmeleri için yol gösterici bir ışıktır. Yetenekli bir zanaatkar gibi geri bildirimi karakterlerini geliştirmek için kullanırlar, kusurları büyüme fırsatlarına dönüşür.
Cesaretin gerçek işareti, anlaşmanın sessizliğinde değil muhalefetin sesindedir. Yaşam bahçesinde en dayanıklı çiçekler, zorluklar karşısında açan çiçeklerdir. Bu bizim mantramız olsun, değişim rüzgarlarını kucaklamak, açık yüreklilikle dinlemek ve bize meydan okuyan her kelimeyle büyümek için sessiz bir yemin. Çünkü eleştiri potasında karakterimizin çeliği sertleşir ve kararlılığımız güçlenir. Demir ocağından uzak durmayalım çünkü orada en iyi benliğimize dönüşürüz. sekiz. Tutarlılıktan yoksundurlar. İkiyüzlü kişi dümeni olmayan bir gemidir, davranışları dürtü ve hevesin kaprisli rüzgarlarıyla savrulur ve döner. Eylemleri tutarlılıktan yoksundur, kararları sarsılmaz ilkeler yerine geçici arzular tarafından yönlendirilir. Renk değiştiren bir bukalemun gibi. Davranışlarını o ana uydururlar, ahlaki pusulaları kaotik bir tutarsızlık kasırgasında çılgınca döner durur. Bir gün sadakat sözü verip, ertesi gün ortadan kaybolan arkadaşınızı hayal edin. Verdiği sözler alacakaranlıktaki gölgeler kadar geçicidir. Hayatları, uyumsuz eylemler ve sözlerden oluşan yamalı bir yorgan, istikrar arayanların kafasını karıştıran kaotik bir görüntüdür. Güvenilirlik ikiyüzlülerin karşılayamayacağı kadar pahalı bir para birimi haline geldiğinden bu düzensiz dans kopmuş bağların izini bırakır. Onların dünyasında disiplin ve özdenetim yabancı kavramlar olup, bunların yerini geçici zevklere ve anlık hazlara pervasızca teslimiyet almıştır. Yaşamları bir dizi çelişkiden ibarettir. Sözleri ve eylemleri sürekli olarak birbiriyle çelişir. Tutarsızlıkları içsel kargaşalarının bir yansımasıdır, temel değer ve ilkelerden yoksundurlar. Güven pazarında ikiyüzlünün malları eksik bulunur. Onlar malları fenerin ışığında parıldayan ama gün ışığında toza dönüşen satıcılardır. Özdenetim eksiklikleri bir orman yangınıdır, kaosu yayar ve geride güvenin kömürleşmiş kalıntılarını bırakır. Zarar sadece yanlış yönlendirilenlere değil, kendi tutarsızlıklarının labirentinde kaybolup gerçek bağlantıya giden yolu bulamayan ikiyüzlülerin kendilerine de olur. Ancak gerçek stoacılar, erdemli bir yaşamın anahtarının tutarlılık olduğunu bilirler. Disiplin ve özdenetim geliştirirler, eylemleri ilkelerine sarsılmaz bağlılıklarının bir yansımasıdır. Geçici dürtülerden veya dış baskılardan etkilenmezler ama erdem arayışlarında kararlı kalırlar. Fırtınaya göğüs geren sağlam bir meşe ağacı gibi zorluklar karşısında dimdik ayakta durur, dürüstlüklerinden ödün vermezler. Yaşamları öz ustalığın gücünün bir kanıtıdır, her eylemleri içsel değerlerinin ve inançlarının uyumlu bir ifadesidir.
Kişinin karakterinin gerçek ölçüsü, eylemlerinin sürekliliğinde bulunur. Eylemleriniz yıldızlar kadar sabit ve amacınız şafak kadar berrak olsun. Bu sessiz inanç, kararlılığın kalıcı gücünün bir kanıtı olarak çağlar boyunca yankılanarak çok şey anlatır. Fırtınayı dindiren sarsılmaz el, bizi eve götüren sabit noktadır. Kumların kaydığı bir dünyada, dürüstlüğün ana kayası, başkalarının yollarını bulabileceği güvenilirlik feneri olalım. Çünkü gerçek benliğimizin mirasını eylemlerimizin kararlılığıyla oluştururuz. İkiyüzlünün yolu, hileyle döşenmiş ve tutulmayan sözlerle dolu tehlikeli bir yoldur. Ancak bilgi ve anlayışla donanmış olarak bu tehlikeli arazide bilgelik ve zarafetle yol alabilirsiniz. Seneca'nın sözlerini hatırlayın. Yanlış yapanlar için en büyük ceza yanlış yaptıklarını bilmeleridir. Bu, aramızdaki ikiyüzlüler için bir uyarı olsun. Dış görünüşünüz parçalanacak, gerçek doğanız ortaya çıkacak ve hilekarlığınızın ağırlığı nihayetinde ruhunuzu ezecektir. Dürüstlük yolunu seçin, çünkü gerçek tatmine ve kalıcı huzura götüren tek yol budur. Seneca'nın iyi bir insanın nasıl olması gerektiğini tarif ettiği gibi bir insan olun. O, hiçbir yükümlülük tarafından daha kötü hale getirilemeyecek yetkin ve kararlı bir kişidir. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, stoacı olun, doğru kalın ve bırakın eylemleriniz boş sözlerden daha yüksek sesle konuşsun.